Hoş geldiniz. Birazcık böyle sizinle güzellikler paylaşayım dedim. Malum hepimizin morali bozuk. Sevdiklerimizi kaybetme, hastalanma endişesi bizi gerçekten hırpalıyor, değil mi? Ama hayat. Hayatımızdan vazgeçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. O zaman biraz dikkat edeceğiz. Tabii sadece hijyen hususunda da değil. Bana kalırsa moral hususunda da dikkatli olmalıyız. Çünkü moral olmayınca da bağışıklığımız göçüyor. Zaten etraftaki çok etken de bizim moralimizi düşürmeye yönelik. O yüzden böyle kendimize iyi gelen şeyleri hissetmek için dokunamıyorsak da düşünelim. <laughs> O özgürlüğümüzü kimse bizim elimizden alamaz, öyle değil mi? Hissederiz. Düşünerek de hissederiz. İnsan böyle yani bir benzerini de gördüğü zaman mutlu oluyor. Düşündüğü zaman da mutlu oluyor. Bu her şey olabilir. Kişi olabilir. Böyle bir çiçek olabilir. <laughs> Kendinize iyi gelen her ne varsa. Yeşillik, doğa, tabiat, bir ağaç. Bakın buradan kesilmiş ama yanından filiz vermiş. Buradan sonra böyle kurumuş mu acaba diye düşündüğünüz bir ağaçtan bir bakmışsınız. Güzel yeni bir dal ve çiçek çıkmış. Ha, her çiçekten de bir meyve olacak mı? Olmayacak. O yüzden bir döngü. Öyle düşünelim. Tabii ki dikkat edelim. Dikkat edelim birimiz. Çünkü gerçekten hepimiz için tehlike oluşturabilir. Önemsememezlik, ciddiye almamazlık. Ama işte hayatı da sadece böyle kötü yönünden rezil etmemek lazım. Ben bu olayı biraz da şeye benzetiyorum. Hani iskambil kağıtlarını böyle peş peşe koyarlar. Hani böyle birden bayağı bir hepsi yıkılır. Ya da bir kibrit çöpü ile yakarsın bütün kibrit çöpleri eğer birbirine yakın mesafedeyse hepsi de yanmaya başlar. Ama bir tanesini aradakini böyle çekerseniz o akışı durdurmuş olursunuz. Yani bu da demek oluyor ki önce kendimize dikkat edeceğiz ki sevdiklerimize ulaşabilelim, dikkat etmiş olalım.
Ama bunları yaparken de işin böyle çıkılmaz bir hal olacağını düşünmemek gerekiyor. Geçecek, bu da geçecek. Yani başka bir şeyden de olabilirdi. Tabii olmasaydı daha güzeldi. Yanlış anlaşılmayayım lütfen. Ama işte bize şu anda lanse edilmek istenildiği gibi de hayatımızı ötelemeyelim. Çünkü devletimizin, milletimizin birlikteliğe ihtiyacı var. Bizim gibi sıcakkanlı Türk toplumu için uzak kalmak bile bir cezayken şimdi kendimizle, sadece kendimizle baş başa kalmak gibi bir risk de gerçekten korkutucu. Ama Allah sağlık versin. Yine düzeliriz, yine oluruz. O yüzden lütfen dikkat edelim. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Madem bu birazcık böyle sosyal bir konu oldu. Hani kolonya bulamıyorum, antiseptan bulamıyorum, işte çok pahalı, nereye koyacağım, oraya koysam oraya olmuyor, buraya koysam buraya olmuyor diyenleriniz varsa en kolay, bunu ben kendi tabii fikrim olarak da değil, araştırıyorum biliyorsunuz. Emin olmadığım hiçbir şeyi paylaşmıyorum. Doktorlar söylüyor. En kolay yolu bildiğiniz çamaşır suyunu bir ölçek diye kabul ederseniz, bu bir bardak olur, bir tabak olur, bir kapak olur, ne olursa olsun, onun içerisine 9 ölçek aynı büyüklükteki, yani o oran ölçü neyse onun kadar, bir bardaksa mesela bir çay bardağı çamaşır suyuna 9 çay bardağı daha çamaşır suyu koyarsanız güzel bir hijyen sağlama sizin için mevcut olacak. O yüzden lütfen o karışımı da deneyin. Hem ucuz olduğu için her yere de koyabileceksiniz. Özellikle de evinize giriş, kendi ortamlarınıza girişlerde, çıkışlarda bunu yapın. Çünkü dışarıda hani tabii ki yapabiliyorsanız yapın. Küçük bir kaba koyun, çantanıza koyun ama her bir hamlede de bunu yapmak zor tabii ki. O yüzden böyle mevcut vardığınız yerde lütfen bu işte hijyen malzemeleriyle, ürünleriyle kendiniz de yapsanız, alsanız da kullandıktan sonra odalarınıza, evinize, ortama girin, olur mu? Peki, hepinize böyle Allah'tan sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Güzellikler diliyorum ve tabii bir <laughs> tahammül, sabır diliyorum. Bakın yine bahar geliyor. Yani hiçbir şey engel değil. Döngü devam ediyor. Hoşça kalın. Sizi seviyorum ama benimle kalın. Fatoyla hayata kanca.